Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gazete baklava tarif vereceğim. Gerçekten harika bir tarif. Şu an yaptım. Gördüğünüz gibi gözüküyor mu? Şurada. Şu baklavaya bakar mısınız? Gazete baklava tarifi vereceğim size gerçekten. Çok güzel bir tarif. Çıtırlığa bakar mısınız? Şöyle bir dilimini de göstermek istiyorum sizlere.
Biraz alta indir.
Video, video uzatmadan hemen tarifimize geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyorum. Tencereye beş su bardağı kadar şeker koyuyorum. beş su bardağı şekeri koyduktan sonra üzerine ben altı su bardağı su koyacağım. iki dört altı. Fincan iki su bardağına dengeliyor ve şimdi bunu ocağımıza alıp kaynamaya bırakacağız. Bakın. Evet, şerbetimizi koydum şu an ocağa. Kaynamaya bırakıyorum ve şimdi biz tatlının yapılışına geçelim. Dur. Şu an tat, tatlımız için gereken malzeme bir adet baklavalık yufka kullanacağım. Açamıyorum şunu. Bıçak yardımıyla. Şuradan. Okey. Şu an yufkamızı açtım ben. Dikkatli bir şekilde. Yufkamızı açıyorum. Tezgahımın üstünde. Ya şurada dikkat etmeniz gereken yufkamızın taze olması gerekiyor. Yoksa yırtılıyor. Gördüğünüz gibi yırtıldı şu an. Benim yufkam baya bayat. Şu an baya bayat benim yufkam. Sıkıntı yaratacak. Siz taze olduğuna emin olun. Ee, üç eşit parçaya kesmek lazım şu an. Şuradan eşit, eşit kesebilmek için bir şey kullanmanız gerekiyor ya. Şuradan. Bakayım hani bu. üç eşit parçaya kesiyorum şu an yufkamı. Aman dikkat edin yufkanın taze olduğuna. Yoksa sıkıntı yaratacaktır. Şuradan üç eşit parçaya kesebilmek için bıçak yardımıyla kesiyorum. üç eşit parçaya kestim. Ve şimdi bunları koyuyorum şuraya. Ya yufkalarımızın kurumamasına dikkat edin. Ben bir temiz havlu ile örteceğim üzerlerini. Bunları da buradan kaldırayım.
Geçeyim ben şuradan Yasin. Temiz bir havlu alıyorum şuradan. Sadece kullanacağımı tezgahın üstüne alacağım. Kullanacağımı tezgahın üstüne alıp temiz bir havlu ile örttüm ben üstünü. Evet, şu an şekil vermek için iki tane yufkamı alıyorum tezgahın üstüne. Ya video çekerken bayağı <laughs> panik oluyorum ya. Şu an gördüğünüz gibi aldım. İki adet yufkayı şuradan. Şu an tatlımıza şekil veriyorum, vereceğim. Siz isterseniz içine bir şeyler serpebilirsiniz. Ben içine Hindistan cevizi serpeceğim. Köyde malum bulamıyorum bir şeyler. Döktük Hindistan cevizini. Ben az bir şey Hindistan cevizi serpeceğim içine. Seviyorum çünkü <laughs> Hindistan cevizini. Siz ceviz, fındık ne varsa kullanabilirsiniz. Evet, şuradan büzüyorum. Şöyle şu şekilde. Ya benim bay, baya bayat. Şuradan büzüyorum. Sona kadar. Ve şuradan şöyle yapıp şöyle şu şekilde. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde yapmamız gerekiyor. Tepsiye alıyorum şu an. Tepsiyi yağlamanıza gerek yok. Şu an şeklini verdim birincisinin. Koydum tepsimin içine. Şu an ikincisiyle de geçiyorum. Ya baya panik oluyorum ya video çekerken, kusura bakmayın. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Aman aman. Ve aynı şekilde yap, yapacağım. Ya burası baya dar. Zorladı beni burası. Yani hızlı bir şekilde yaparsanız yufkalar kurumayacaktır. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaptım. Şu an tepsiye diziyorum. Yani burada yani yapımı gayet kolay bir tatlı aslında. Sadece yufkaların kurumamasına dikkat edelim. Şeyim kayn şerbetim kaynıyor, dökülüyor. Şu an taş taşıyor şuradan.
Bak. Daha bir tane göstermek istiyorum. Belki e, daha iyi gösterebilirim şu an. İnşallah yani daha kolay yapabilmeniz için göstermek istiyorum yine de. Ne olur ne olmaz. Şuradan gördüğünüz gibi ilk baştan tutuyorum ve büzüyorum şöyle iki parmağımla, parmaklarımdan yardım alarak büzüyorum. Daha iyi gösterebilmek için daha bir kez gösteriyorum. Ve gördüğünüz gibi şuradan içe kat, doğru katlıyorum. Şu kenarlardan da içe doğru katlıyorum. Umarım iyi anlatabiliyorumdur. Ama su damlıyor tepsimin içine. Damladı bile silmem lazım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Gerçekten çok kolay yapımı, gayet kolay. Ve tepsime koyuyorum. Dur dur. Şuradan da dördüncü tatlımı koydum. Ya gerçekten yapımı gayet kolay bir tatlı. Hiç yani zor falan değil. Size hiç zor gelebilir. Ama gerçekten yapımı gayet zevkli şu an bir tatlı. Ve gördüğünüz gibi şu an şu an kamera ya şey yapsana şuraya. Kamerayı tıkla. Ya neden böyle bu? Gördüğünüz gibi gayet kolay bir tatlı. Ve diziyorum şu an tepsimin içine. Bakın. Gördüğünüz gibi şu an yaptım. üç altı tane yaptım. Gerçekten çok kolay ya. Şu an daha bir tane göstermek istiyorum. Ne olur ne olmaz.
بيحطوا له هون على هالدرب، كلهم بيحطوها في البيت.
En azından daha yapabilmeniz için.
خلونا بعبي اللي بنطلع عبي تحت.
Ama burada dikkat etmeniz gereken dediğim gibi yufkaları örtmeniz lazım. Kurumaması lazım. Şu an bendekiler az bir şey kurudu. Ama şekil almakta biraz zorlandım. Daha doğrusu. Diğerlerini örttüm. Sadece kullanacağımı tezgahın üzerine alıp yapıp tepsiye koyuyorum. Sadece kullanacaklarımı dediğim gibi şu an örtmüşüm burada. Şu şekilde gayet kolay yapımı. Bak. Bu kafe. Şerbetim yaklaşık on beş yirmi dakikadır kaynıyor. Oldu. Ocağın altını kapattım. Soğumaya bırakıyorum. Daha bir kez göstermek istiyorum. iki adet yufkayı üst üste koydum. Üzerine ceviz serpiyorum. Bunu söylemeyi unutmuşum galiba. Söylediğimi hatırlamıyorum. Yine söyledim ya. Evet, şuradan gördüğünüz gibi benim bak şey yufkam bayat <laughs> yırtılıyor. Ona dikkat edelim. Şöyle şu şekilde.
Şu şekilde büzüyorum kendisini. Sona kadar büzdükten sonra şuradan şöyle katlıyorum. Şu kenardan sarkanları da içe doğru katlıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi bastırıyorum ve gördüğünüz gibi hazır. Tepsime koyuyorum. Bakın. Evet, şu an yarım paket margarini bir tavanın içine aldım. Pardon, tencerenin içine aldım, eritiyorum şu an. Eğer varsa siz e, tereyağı kullanabilirsiniz. Tarifi detaylı olarak, yazılı olarak videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da yazılı olarak bakabilirsiniz, daha kolay. Evet, şu an margarini de erittim. Şu an tatlımızın üstüne döküp e, önceden, önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına göndereceğim. Varsa dediğim gibi tereyağı kullanım varsa. Yani Hindistan cevizi de kullanmak zorunda değilsiniz. Ben elimin altında var, o yüzden kullandım. Tatlımızın üzerine bir yemek kaşığı bir yemek kaşığı gezdiriyorum. Tepsiyi yağlamadım bu arada, onu da söyleyeyim. Bir yemek kaşığı gezdiriyorum her birinin tatlının üstüne. Bakın. Gezdiriyorum tatlımın üzerine. Gerçekten tavsiye ediyorum size, çok güzel oluyor. Hem kolay, hiç uğraştırmıyor yani. Bakın. Tatlımızı da yağladık. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına gönderiyorum. Şerbetim de hazır. Tatlımız fırına giderken şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. on beş yirmi dakika kaynadı şerbetim. Gayet iyi oldu benim için. Şu an fırından çıkardım tatlımı. Şu an çok sıcak. İlk sıcaklığın çıkmasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Aslında görünüşü daha iyi. Kameradan dolayı biraz şey gözüküyor ya. Biraz bilmiyorum nasıl gözüküyor ama göründüğü gibi değil. Daha güzel. Sapsarı altın gibi. Ve şu an şerbetim de hazır gördüğünüz gibi. Şerbetim ılık şu an. Tatlımın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra tatlımın üzerine dökeceğim. Dediğim gibi tarifi videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim yazılı olarak. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, şu an ilk sıcaklığı çıkan tatlımı ılık şerbeti döküyorum. Tatlımızın ilk sıcaklığı gitti. Şerbetimiz zaten ılık. Ve şerbetliyorum şu an. Aman aman, her yerine gelecek şekilde şey yapalım. Baklavamız çok güzel oldu.
Dediğim gibi siz hindistan cevizi koymak zorunda değilsiniz. Ben elimin altında varken koydum. Yoksa ceviz olsa fıstık falan daha çok yakışır. Varsa siz koyun. İstediğinizi. Şerbetledim. Ve şu an şerbetin çekmesini bekleyeceğim. Yaklaşık on dakika falan. Zaten şerbetin hemen çekeceğinden emin olabilirsiniz. Şu an tatlımı gün ışığına çıkardım. Ne kadar kızardığını bakabilirsiniz şu an. Nar gibi kızardı ya. Şu an servis etme kısmına geçiyorum. Foto foto. Gün ışığına çıkardım şu an tatlımı. Gördüğünüz gibi ne kadar kızarmış. Şu anda tatlımızın servis etme kısmına geldim.
تنزل هذا غير فطوم خربت ولا تخلي شيء.
Gerçekten çok güzel kızardı.
فطوم صارت خربتي.
Gün, gün ışığında gördünüz zaten ne kadar kızardığını. Gün ışığına çıkarınca belli oluyor.
اللي ما
Kameradan dolayı bizimki kameramızın kapsesi küçük olduğu için kızarıklığı tam olarak belli olmadı ilk başta. Çıkaramıyorum ya. Şerbetime biraz fazla şerbet koydum. Tatlıma pardon. Koydum şu an. Servis etme kısmına diziyorum. Bak. Şu an tatlımın son halini gösterdim sizlere. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu gerçekten. Şu tepsidekileri de gösterelim ya. Gördüğünüz gibi şu çıtırlığa bakar mısınız ya? Şu çıtırlığa bakar mısınız? Gerçekten çıtır çıtır oldu. Videomu buraya izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olduğu tuşu yanından zili açarak yeni attığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomu buraya izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum gerçekten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.